Merhaba sevgili örgü severler. Basic Job YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Zuhal Yıldız. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu e, renk geçişli ip ile ördüğüm berenin e, anlatımını yapacağım. Beremizin modeli bu şekilde renk geçişleri olan bir ip kullandım ama anlatımda <clears throat> şöyle açık renk bir ip ile anlatacağım ki daha anlaşılır olsun. Evet, hadi anlatıma başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi açık renk ip, şöyle Alize'nin midi, böyle hafif kalınca bir ip, onu kullanacağım. İpim yüzde yetmiş beş akrilik, yüzde yirmi beşte yün karışımı bir ip. Daha sıcak tutması için böyle bir ipi tercih ettim. yüz gramı yüz yetmiş metreye denk gelen ipim. Beremizi örerken de şöyle dört milimlik tığ kullanacağım. Şimdi şöyle ben kolay örebilmek için e, böyle içten çıkartıyorum ipimi. İpin gelişi daha rahat olduğu için daha da rahat örüyorum. <clears throat> Şöyle biraz, çok az ip bırakıp ilmeğimi kilitledim. Zincir çekerek başlayacağız. elli iki zincir çekeceğim. Çok sık tutmayın. elli iki tane zincir çekelim. Evet, elli iki adet zincirimi çektim. Şimdi ölçü vereyim arkadaşlar. Farklı kalınlıklarda e, iplerle örünce tabi bu sayıların bir önemi kalmıyor. Bakın yirmi dokuz, tam yirmi dokuz santim zincirim oldu. <clears throat> Şimdi nasıl yapacağız? Bakın beremizi böyle gide gele yukarı doğru öreceğiz.
Son zincirimi atlayıp hemen yanındakine bir sık iğne yaptım. elli iki zincir çekmiştik. elli bir tane sık iğne yapacağız. Bütün zincirlerimizin içinden batarak, bakın battım, aldım, bir seferde çektim. Bu şekilde elli bir adet sık iğne yapıyoruz. elli bir adet sık iğnemi yaptım. Şimdi bir zincirle geri dönüyorum. Bakın şurada bu zincirim var. Hemen yanındaki zincirimin tek telinden battım. Bakın şu noktalar, buralar. Örgü boyunca buralara batarak öreceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi bir tane sık iğne yapacağım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kesmeden gidiyorum. yirmi, yirmi bir. Şimdi bu şu alt katladığımız bant kısmını oluşturan kısım yirmi birinci ilmeğime ben şöyle bir tel toka takıyorum ki garanti olsun, kaymasın. İlmek belirleyici biraz takıp çıkartması zor oluyor diye ben toka kullanıyorum burada. Şimdi şu modelimizi kurmaya başlıyoruz. İpimin üstüne aldım. Yine bu arka ilmeklerden alacağız. Üçünü birden aldım. Birinci ilmeğim doladım. Üçünü birden aldım. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane tekli trabzan yaptım. Devam eden altı tane ilmeği de kaydırma ilmeği yapacağım. Battım, aldım, içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı tane yine tekli trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sırada kaydırma. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradaki altı ilmeği bırakıp bir zincirle geri döndüm. Burası alt kısım, burası tepe noktası. Şimdi buradan e, alt kısma giderken bir önceki sırada ne uyguladıysak aynısını. Yani bakın burada kaydırma yapmıştık. Yine kaydırma yaparak gideceğiz. Bakın bu zincir noktam, hemen yanındakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın burada tekli trabzandı. Çakma sık iğne de diyoruz. Üstlerine bakın bütün örgü boyunca arka ilmeklerden alacağız. üç, dört, beş, altı. Bu kaydırma kısmındayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Trabzan, tekli trabzan yapıyoruz. beş ve altı. Bu işaretlediğimiz yere geldik. Bunu burada çıkartıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yine takacağım. Garanti oluyor arkadaşlar.
yirmi bir tane sık iğnemiz vardı sona kadar. Şimdi burada sık iğnelerimi yapıyorum. Şu alt kısmı yapıyorum. Hatta daha açık renk olan bir yere açayım. Şu alt kısmı. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaparak gideceğim. Ee, Instagram sayfamda da farklı bere modelleri var arkadaşlar. Oradan da bakıp görsellerini oluşturabilirsiniz. Eğer bu yaptığımız bereyi e, beğenip siz de örerseniz beni etiketleyerek sayfalarınızda paylaşırsanız sevinirim. Şimdi son ilmeğime geldim. Burada alt kısımda düzgün dursun diye bakın şöyle iki ilmeği birden alacağım. Bakın iki ilmek anlaşılıyordur herhalde. Bakın iki katı birden böyle alacağım ki düzgün bir görünüm olsun. Bir zincirim var. Geri döndüm. Şimdi yirmi bir tane işaretlediğim yere kadar yine sık iğne yapacağım. İnanılmaz hızlı ilerleyen bir bere modeli ee, ve gerçekten herkes yapabilir. Kolay ve çok zevkli örülen bir model. Ben çok severek ördüm. Yine yirmi birinci ilmeğime geldim. Burayı işaretlediğimiz zaman şu kısımları sayarak gittiğimizde karışıklık olmaz. Bakın görüntümüz bu şekilde. Bura alt kısmı, bura tepe noktası. Şimdi bu sıramızda e, değiştireceğiz. Bakın burada, yani buradan tepe noktaya giderken tekli trabzan yaptığımız noktaların üstüne kaydırma, kaydırma yaptığımız yerlerin üstüne tekli trabzan yapacağız. Dönüşlerde giderken ne yaptıysak aynını yapıyoruz.
Şimdi burada kaydırmamı yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Kaydırma yaptığım yere altı tane tekli trabzan. iki, üç, dört, beş, altı. Trabzan yerime geldim. Burada kaydırma yapıyorum. Tepe noktaya giderken değiştiriyoruz. Dönüşte aynını yapıyoruz. Bakın bura kaydırmaydı. Trabzan yapıyorum. Şimdi burada altı tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada <clears throat> şimdi buraya devam edeceğiz. Önceki sırada dönmüştük. Hemen şu tepe noktadan alıp altı tane zincirim vardı burada, sık iğne. İlkine batıp kaydırdım. altı ilmek kaydırma yapacağız. üç, dört, beş ve altı. Bir zincirle döndüm. Şimdi tepe noktadan gelirken e, birebir aynı işlemi yapıyorduk. Yani değiştirmiyorduk. Şimdi burada da altı tane kaydırmamı yapıyorum. Bakın geldim. Şimdi diğer sırada geldiğim zaman buradan geri döneceğim. İki sırada bir başa kadar geliyorum. Şimdi yaparken daha iyi anlaşılır. Kaydırma yaptım. Burada trabzan sıramız. Birlikte örelim diye de daha anlaşılır olsun diye de videoyu kesmiyorum arkadaşlar. Ee, çok yavaş olduğunu düşünürseniz hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Yine trabzan kısmındayım. beş, altı. Şimdi kaydırma.
altı tane yaptım. Şimdi alt bant kısmına geldim. Burada bir sık iğnemi yaptım. Şimdi burada buraya kadar tekrar gidip sık iğne yaparak geleceğim. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Görüntümüz bu şekilde. Evet, son sık iğnemi de yaptım. yirmi bir sık iğne yine işaretleyicimi koyuyorum. Bakın alt tabandan giderken şimdi sıralarımızı değiştiriyoruz. Kaydırmanın üstüne trabzan, trabzan üstüne kaydırma yapacağız. üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bu e, altılı modelleri e, düzgün yaparsak, yani bir ilmek aşağı bir ilmek yukarı kayarsak modelimiz bozulur. O yüzden sayarak yaparsak daha garanti olacak. Bakın altı kaydırmayı yaptım burada, sık iğne e, trabzanlı kısmın üstüne ilerlemiyorum. Şimdi bu sırada bir zincirle tekrar geri döneceğim. Bakın burada kaydırmaydı. Kaydırmayla devam edeceğim. Şimdi böyle gideceğim. Gelirken burayı dahil edeceğim. Şimdi bu sırada da birebir aynı işlemleri yaparak gidip gelelim. Yine sona kadar geldim. Bakın burada devam edeceğiz. Şu tepe noktamı yine aldım. Hemen ilk ilmeğimden kaydırma yaptım. Diğerinden altı ilmek, yine modellerimiz altışarlı ilmek olarak devam ediyor. <clears throat> Şimdi bakın Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Örgü boyunca yapacağımız işlem tamamen bu kadar. Şimdi bu şekilde de bir ölçü vereyim. yirmi dokuz buçuk santim, biraz esneme yaptı tabii ki sık iğnelerimizi örerken. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kaç sıra ve e, kaç santim ördüğümü de sizlerle paylaşacağım. Evet, beremizi bayağı büyüttük. Bakın gide gele şu kısım tepe noktamız, bakın birleştiği zaman böyle çok muntazam bir görünüm alacak. Bu şekilde ördüm. Şimdi kaç santim örmüşüm? Şöyle çok sıkı değil, gerdirmeden bakın kırk altı santim. Sıra olarak da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on yetmiş iki sıra örmüşüm. Şimdi birleştirme yapacağız. Bakın örgümüzün, beremizin iç yüzü bakın bu şekilde duruyor. Düz yüzü bu şekilde duruyor. Düz yüzünü bura olarak kullanacağım ben. Şöyle tersini çeviriyorum. Birleştirmemizi yapacağız. Ben burada ipim hemen şu ilk ilmeğimin içinden batıp şöyle alıp bir zincir çekiyorum. Karşılıklı bütün ilmeklere bakın buradan battım. Burada hemen ikinciye batarak kaydırdım. Karşılıklı her ilmeğe bu şekilde kaydırıyorum. Bakın şimdi buradan, buradan almışız, buradan. Tepe noktamıza kadar bu şekilde birleştirmemizi yapacağız.
Gayet düzgün, muntazam duruyor. Bakın görünümü bu. İç kısmından da böyle hiç belli olmuyor. Tepe noktama kadar bütün ilmeklerimi birleştirdim. Şimdi şöyle biraz uzunca ipimi kestim, kilitledim. Bu ipim de burada duruyor. Şimdi bir şöyle yün iğnem var. Siz isterseniz etamin iğneleri de kullanabilirsiniz. Ben bununla yapacağım. Bakın şu tepe noktalarımız var ya, şunlar. Birinden batıp diğerinden çıkacağım. Birinden batıp diğerinden çıkacağım. Tepe noktamızı bu şekilde birleştiriyoruz. Tabii biraz zor geçiyor. Aslında etamin iğnesi daha mantıklı ama <laughs> nereye koyduysam bulamadım. Bakın şu başladığım yerde buraya kadar geldim. Şimdi buraya şöyle sıkıca çekerek bu ipimin yardımıyla kilitleyeceğim. İyice bakın boşluğumuz kalmadı. Bir düğüm daha atacağım. Şöyle isterseniz bir iki defa bakın şöyle karşılıklı şu tepelerden geçerek daha garanti olsun derseniz yine bir iki düğüm attım ve buradaki ipimi kesiyorum. Düzünü çevirelim beremizin.
Evet, beremiz bitti arkadaşlar. Ben bu diğer beremde kendi sayfamın etiketini dikmiştim. Buna da daha sonra dikeceğim. Siz isterseniz şu tepe noktasına bakın ne kadar muntazam, düzgün durdu bu tepe noktamız. Pompon da yapabilirsiniz. Bu e, hem erkek hem kadın unisex e, kullanımı düşünerek yapmıştım. Ben o yüzden pompon yapmayacağım. Şöyle bakın, bitmiş haliyle yirmi dört santim. Bu şekilde de yirmi altı buçuk santim geliyor. Anlatımımızın sonuna geldik. Umarım anlaşılır ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, beğenilerinizi yorumlar kısmından bana bildirirseniz çok mutlu olurum. Veya e, sormak istediğiniz, eleştirmek istediğiniz bir şey olursa da hepsine açığım arkadaşlar. Ee, beni Instagram ve Facebook sayfamdan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Başka bir anlatım videosunda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle katlayarak kullanım için yapmıştık bu. Bu şekilde de beremizi sonlandırdık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.